O da bu yanaştırıyor oğlum kendini.
Hayır bu ya.
Ha, bu yanaştırıyor.
Emniyetle jandarmayla daha önceden irtibat kurmuştuk. Bununla alakalı çalışmalarımız devam ediyordu. Daha önceki yıllardan ve daha önceki aylardan itibaren. Ee, takibimiz devam etti. Dün akşam e, hem emniyet güçleri hem jandarma ile beraber görevi icra ettik. Ee, yaklaşık on tane yılkı atı e, tespit ettik. E, kendileri de zaten burada. Hem İl Tarım Müdürlüğü hem Düzce Belediyesi'nin katkılarıyla sahiplendirmeyi düşünüyoruz. Ee, yani daha sağlıklı nasıl yetiştirebiliriz, onun için mücadele edeceğiz.
Gidecekti.
Kesilecekti ihbar üzerine gittik olay yerine ee, ve gerçekten öyle bir sistem vardı. Yani o sistem kurulmuştu. O sisteme istinaden gerek tedbirlerimizi aldık. Ve Düzce Belediyesi'nin e, Veteriner İşleri Müdürlüğü'yle beraber e, yedi emin olarak tespit ettiğimiz yere getirdik ve bundan sonra da sahiplendireceğiz.